Sen bana, sen çek.
Ver bak. Dur ya, ben çocuk muyum? <laughs> Sağ ol.
Gel bakalım.
Nerede kaldınız?
Anneannemlerdeydik, kutlama yaptık.
Neyi kutladı siz öyle?
Zehra'nın yeniden sağlığına kavuşmasını, yeniden bir arada olmamızı. Kutlamak için daha ne olsun?
Hadi Zehracığım ben seni yatırayım.
Tamam. Herkese iyi geceler.
İyi geceler.
İyi geceler tatlım.
Ben de birazdan iyi geceler öpücüğüne geleceğim, tamam mı?
Tamam.
Demek Cemile Hanım'ın evindeydiniz.
Evet.
Ne işiniz vardı orada? Hadi senin umurunda değil, çektin gittin, o çocuğu niye sürüklüyorsun peşinden? Zehra daha tam iyileşmedi. Ne düşüncesizlik bu?
Çok anlamlı bir sebeple oradaydık. Zehra tabii ki orada olacaktı. Zaten bunu en çok kendisi istedi. Bahar Hanım'a ailecek teşekkür ettik. Hemen unutuyorsunuz galiba, Zehra onun sayesinde kurtuldu. Bahar Hanım sizce de bir teşekkür hak etmiyor mu?
Doğru, haklısın, ben bunu düşünmedim. Yarın yüklü bir çek yollarım kıza.
Ne kadar kolay değil mi? Parayı bastırıyorsun, tamam. Vicdani huzurunu bile parayla satın alıyorsun. Pes baba.
Senin için paranın bir kıymeti yok yani.
İyi yürekli bir insanın yanında paranın ne kıymeti olabilir ki?
Hiç belli olmaz. Kıymet dediğin şey öyle olduğu yerde durup duran bir şey değildir. Miktar arttıkça kıymet de artar biliyorsun. Bazen iyi bir kalbin kıymeti de artan miktarla ölçülür. Biz buna fiyat diyoruz.
Herkesin bir fiyatı vardır diyorsun yani.
Aynen öyle diyorum.
Yanılıyorsun.
Ekrem. Ekrem.
Ne var ya, uykumun en tatlı yerinde.
Başım ağrıyor.
İyi.
Dayanamıyor ben, başım patlıyor.
Bana söyleyince geçiyor mu? Ne yapayım ben sana ya? Git ilaç al.
Olmaz. Gidemem ben şimdi orada tek başıma.
Ne var yahu?
İlaçlar mutfakta. Korkuyor ben orada şimdi gitmekten.
Koskoca kadınsın Caroline ya. Korkacak ne var? Öcüleri yiyecek değil ya.
Ödüle yemeyecek ama ben Hakan'dan korkuyorum.
Tamam. Ya ilaçların nerede söyle, ben sana getireyim.
Bulamazsın. Ben geleceksin de.
İyi geceler.
Gece gece ne yapıyorsun burada?
Niye? Geceleri mutfağa girme yasağı mı var? Zehra uyuyamamış. Süt istedi. Süt ısıtıyorum.
İyi. Hadi bak ilaçların neredeyse al gidelim.
Allah Allah. Var yine bir şeyler ya.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.